Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için TRT1'in yeni yayın hayatına başlayacak olan dizisi Seni Kalbime Sakladım dizisinden muhteşem kamera arkası paylaşımlar geldi. Dizinin oldukça güçlü bir oyuncu kadrosu var. Konusu da oldukça güzel. Herkes merak ediyor. Bakalım reytingli bir dizi mi olacak? Şimdiden herkes sabırsızlıkla beklerken ben de dizini merak edenler için yepyeni kamera arkası paylaşımları anında yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.